Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi tıp alanındaki her türlü gelişme ve yenilikleri yakından takip ederek kendini sürekli yeniliyor. Yakın dönemde Konya'da önemli bir açığı kapatan robotik cerrahi sisteminin hizmete alındığı hastanede ameliyat kapasitesinin artırılması için de yeni bir adım atıldı. Yapımı tamamlanan beş yeni ameliyathane ve ameliyat öncesi hazırlık polikliniğinin de açılmasıyla hastaların bu alandaki ihtiyaçlarına daha hızlı cevap verilebiliyor. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor İlhan Ece, hastanenin hem sürekli devam eden modernizasyon çalışmaları hem de yeni üniteler sayesinde tıbbi hizmette gücünün daha da arttığını söyledi.
Hastanemizde mevcut olan yirmi ameliyathane odasına beş tane daha yeni oda eklemiş bulunmaktayız. Bu odalar sayesinde günlük yüz olan ameliyat kapasitemiz yüz yirmi yüz otuzlara kadar ulaştı. Bu sayede hastalarımız daha kaliteli hizmeti daha kısa sürede alma fırsatını edinmiş olacaklar.
Profesör Doktor İlhan Ece, yeni ameliyathanelerin hizmete alınmasındaki katkılarından dolayı Rektör Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz'a teşekkür etti.